Merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, bir uzaktan eğitim dersinde daha birlikteyiz. Geçen hafta dersimizde ne anlatmıştık? Hemen hatırlayalım. Geçen haftaki dersimizde demokrasinin temel ilkelerinden bahsetmiştik. Ayrıca bir de e, tarihteki yönetim biçimlerinden bahsetmiştik. Bu haftaki dersimizde ise başka bir konuya geçiyoruz. Temel devlet organları, devletin üç temel gücünden bahsedeceğiz. Şimdi herkes ders kitabını ve e, renkli kalemlerini alsın. Böylece karşıma geçin, beni dinleyin ki siz de önemli yerlerin altını çizebilirsiniz ve bu şekilde daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden yine ders kitabından anlatım yapacağım. Çünkü istisnasız herkeste ders kitabı var ve e, ders kitabının üzerinde beni dinlerken yapacağınız çizimlerle, önemli yerleri belirterek, daha sonra bunları tekrar ederek de çok daha iyi konuyu anlayacağınızı düşünüyorum. Hemen şimdi ekranınıza ders kitabınızı getireceğim. Hemen geliyor. Evet. Şimdi demokratik devlet organları konu başlığımız ve baktığımızda da burada üç tane resim görüyoruz, görsel. Birisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Toplantı Salonu'nun bir görüntüsü, birisi Cumhurbaşkanlığı Forsu ve diğeri de bakıyoruz bir mahkeme salonunun görüntüsü. Şimdi demek ki biz bugünkü konumuzda bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi devletin üç temel gücü var arkadaşlar. Ve devletin üç temel gücü yasama gücü, yürütme gücü ve yargı güçleri. Şimdi hemen bunları ben size göstermek için şuradan kalemimi alayım. Hemen, evet, mavi rengi kullanalım. Evet. Şimdi hemen bakıyoruz. Bir devletin e, üç temel gücü var. Bunlardan birisi yasama, birisi yürütme, birisi de yargı. E, yasama, yürütme ve yargı devlet olarak var olan dünyadaki bütün kuruluşlarda öyle ya da böyle bulunuyor. Şimdi devletin yönetiminde biz bu güçlerin, yani bu üç kavramın ne anlama geldiğine bir bakalım. Bunlara bakarken arkadaşlar bakın şu çok önemli. Şuradaki tablo, şöyle hemen şu tablo aslında bize çoğu şeyi anlatıyor. Bakın yasama, yasa yapma. Yasa neydi eş anlamlısı olarak? Kanun. Kanun çıkarma demektir. Ve ülkemizde bu işi Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar.
Yürütme gücü nedir? O çıkarılan kanunların uygulanması, devlet işlerinin devam ettirilmesidir. Ülkemizde bunun için yetkili organ da yeni sisteme göre Cumhurbaşkanı'dır. Yargı ise vatandaşların ya kendi aralarında ya da devletle olan anlaşmazlıklarının çözüme kavuşturulduğu, gerekli cezaların verilebildiği yerlerdir. Biz burada, bu işi de bağımsız mahkemelerin yaptığını görüyoruz. Bakın bu tablo çok önemli. Bunu öncelikle öğrenmeniz gerekiyor. Hemen ekranımızı şöyle bir temizliyorum ve bir daha tekrarlıyorum. Yasama demek yasak çıkartma, kanun çıkartmak demektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar bu işi. Yürütme, çıkarılan kanunları uygulamak ve ülkemizdeki devlet işlerini devam ettirmektir. Cumhurbaşkanı yapar. Yargı ise vatandaşların birbiriyle ve devletle olan işle ilişkilerindeki anlaşmazlıkları çözüm, çözmektir. Bu da bağımsız mahkemeler tarafından yapılır. Şimdi ülkemizde yasama, yürütme ve yargı, bakın şurada görüyorsunuz, ayrı kurumlar ya da kişiler tarafından yapılıyor. Ayrı kurumlar ve kişiler tarafından. Peki yasamanın, yürütmenin, yargının ayrı kişi ve kurumlar tarafından yapılmasına biz ne diyoruz? Bakın hemen şurada görüyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, kuvvetler ayrılığı. Öyleyse bakın burada da tanımlıyor. Kuvvetler ayrılığı devlet organları arasında hiçbir diğerine üstün olmamak şartıyla e, yasama, yürütme, yargı güçlerinin farklı kurumlar tarafından kullanılmasıdır. Öyleyse bizim ülkemizde şu an burada gördüğümüz kadarıyla kuvvetler ayrılığı var. Peki kuvvetler ayrılığı demokrasiye uygun mudur? Kesinlikle uygundur. Bakın yukarıda da ilk cümlemizde diyordu, yasama, yürütme, yargı organlarının ayrı ayrı temsil edildiği demokratik bir devlettir Türkiye. Demek ki demokratik devletlerde yasama, yürütme ve yargı tek bir kişide ya da tek bir kurumda toplanmıyor. Hepsi farklı kurumlarda ya da kişilerde yer alıyor. Peki Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri kuvvetler ayrılığı ilkesi var mıydı? Hemen devamına bakalım. Hayır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti ilk kurulduğunda o dönem savaş dönemi ve olağanüstü bir dönem olduğu için bütün güçler meclisin elinde toplanmıştı ve kuvvetler birliği vardı.
Yine bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda da kısmen kuvvetler bir ayrılmış olsa da yine kuvvetler birliği var. Peki ilk kez kuvvetler ayrılığı ne zaman geliyor? Bakıyoruz buraya bakın. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile geliyor. Günümüzde hala geçerli olan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yine kuvvetler ayrılığı var mı? Var arkadaşlar. Kuvvetler ayrılığı devam ediyor. Şimdi bu kuvvetler ayrılığı kavramı çok önemli. Geçen derste de söylemiştim bakın. Ee, bu kavram, bazı kavramlar çok mühim. Neden? Çünkü yedinci, sekizinci sınıftaki ders konularını bu kavramları bilmeden anlamanız mümkün değil. Bu da o kavramlardan bir tanesi. Çok iyi bunu öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi hemen mouse'a geçiyorum ben ve evet, şunları da silelim. Şimdi e, burada neden bahsedeceğiz? Öncelikle <clears throat> anayasamızın şu an yürürlükte olan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın üç maddesinden bahsedeceğiz. İlk üç maddesi. Birinci madde neyi söyler? Devletin şeklini, yönetim şeklini söyler. Nedir madde bir? Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Biliyorsunuz önceki dersten cumhuriyet bir yönetim şekliydi. Madde iki neden bahseder peki? Cumhuriyetin niteliklerinden, yani özelliklerinden bahseder. Nedir o özellikler bakın? bir. İnsan haklarına saygılı. iki. Atatürk milliyetçiliğine bağlı. üç. Demokratik. dört. Laik. beş. Sosyal. altı. Bir hukuk devletidir. Bakın Cumhuriyet'in altı tane özelliğini sıraladı. Ee, dedi ki insan haklarına saygılıdır, Atatürk milliyetçiliğine bağlıdır, laiktir, demokratiktir, sosyal bir devlettir ve bir hukuk devletidir. Madde iki de bunu belirtiyor. Madde üçte neyi görüyoruz peki? Anayasanın üçüncü maddesinde devletimizin resmi dili, bayrağı, marşı ve başkentini belirtiyor. Biz zaten bunların hepsini biliyoruz. Anayasada üçüncü maddede bir daha yazıyor. Ve diyor ki Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Marşımız İstiklal Marşı'dır. Başkentimiz Ankara'dır. Bu üç maddeyi niye söyledik peki? Hemen onu belirtelim. Çünkü madde dört der ki anayasanın ilk üç maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez. Bu üç madde çünkü devletimizin temelini oluşturuyor. O yüzden de bunların değişmesi demek, devletin kökünden değişmesi demek. O yüzden anayasa değiştirilebilir ama bu üç maddenin değiştirilmesi yasaklanmış. Şimdi devam edelim. Devlet Dedik ki yasama, yürütme, yargı güçlerini kullanıyor ve ayrı kurumlar tarafından kullanıldığı için ülkemizde kuvvetler ayrılığı var. Şimdi hemen biz yasama yetkisine gelelim. Yasama neydi? Yasama kanun çıkarmak demek. Bakın hemen şimdi buradan direkt yine bakabiliriz. Yasama bakın şöyle kanun çıkarmak demekti. Ve ülkemizde yasama gücü, bir daha söylüyorum hemen, nereye aitti? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde hepimiz evlerimizde kutlamak zorunda kaldık. Cumhuriyet'in, pardon özür dilerim, meclisin açılışının yüzüncü yılını. Ee, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı meclis ve meclis altı yüz milletvekilinden oluşuyor. Bu altı yüz tane milletvekili beş yılda bir seçimlerle belirleniyor. on sekiz yaşını aşmış herkes milletvekili seçimlerinde oy kullanabiliyor. Peki biz seçtik. altı yüz milletvekilini gönderdik ve Türkiye Büyük Millet Meclisi oluştu. Peki nedir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri? Şimdi kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak, bakın kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevlerinden bir tanesi. Bir diğeri e, para basılmasına karar vermek, yine meclisin diğer bir görevi. Genel ve özel af ilanına karar vermek, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bir af tasarısı geçti. Ona da karar veren Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Savaş ilanına karar vermek. Meclisimizin temel görevleri bunlar. Kanun koyar, değiştirir, kaldırır, af ilan edebilir, para basıl, para basılmasına karar verebilir, savaş olacaksa eğer savaşa da karar veren yine meclistir. Bu bizim ülkemizin yasama gücü. Gelelim yürütme gücüne. Yürütme gücü neydi? Çıkarılan kanunları uygulamak ya da devlet işlerini devam ettirmek idi. Ülkemizde bu güç, hemen bakın şöyle görüyorsunuz, Cumhurbaşkanı tarafından kullanılıyor. Yeni e, geçilen e, sistemi, başkanlık sisteminde yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından kullanılıyor. E, bakın şimdi peki Cumhurbaşkanı o zaman nasıl belirleniyor, kimlerden belirleniyor diye aklınıza gelebilir. Ülkemizde bir Cumhurbaşkanı olabilmek için kırk yaşınızı doldurmuş olmanız gerekiyor. Bir üniversite bitirmiş olmanız gerekiyor.
Bu durumda elbette ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız da gerekiyor. Bu durumda beş yıllığına iki dönem, iki kere beş yıl Cumhurbaşkanı seçilebiliyorsunuz. Ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre Cumhurbaşkanı hem devletin başıdır hem de aynı zamanda bakanlar dediğimiz o hükümetin başıdır. Peki Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri nelerdir? Onları da burada görüyoruz e, çocuklar. Bakın devletin başıdır demiştik zaten. E, uluslararası bir anlaşma yapılacaksa onu onaylamak, yayınlamak. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, başkomutanı olarak ülkeyi temsil etmek, kanunları onaylamak, en son Cumhurbaşkanı'nın onaylaması gerekiyor yürürlüğe girebilmesi için. Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık yapmak, gerektiğinde meclisi toplantıya çağırmak, devleti yurt içinde ve yurt dışında temsil etmek. Ayrıca yine Cumhurbaşkanı yardımcılarını ve bakanları atamak ya da onları görevden almak da Cumhurbaşkanı'nın görevleri arasında. Bakın derse başlarken de demiştim. Kitabımızdaki bu tablolar bize çok şey öğretiyor. Lütfen tabloları güzelce inceleyin. Bakın Cumhurbaşkanı'nın görevleri içinde sadece bu tabloyu incelemeniz yeterli. Ee, şimdi yukarıda söyledik aslında e, yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre e, yürütme işi nasıl oluyor? Bir de burada özetleyelim. Buna göre yeni sistemde Başbakan ve Bakanlar Kurulu kaldırıldı. Ee, onun yerine Cumhurbaşkanı kendi yardımcılarını seçiyor. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı kabinesi, hükümeti getiriyor. Ne demek bu? Kabine hükümet demek. Bakın eş anlamlı. Cumhurbaşkanı kendi kabinesinde, hükümetinde yer alacak olan bakanları e, ister meclisteki milletvekilleri arasından, isterse de milletvekili olmayan dışarıdan kişiler arasından bakanlarını seçiyor ve hükümetini kuruyor. Peki Cumhurbaşkanlığının bu kabinesini yani hükümetini kim denetleyecek derseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından denetlenebiliyor. Ve üçüncü gücümüze geliyoruz. Yasamayı anlattık, yürütmeyi anlattık, sıra yargıda. En başta da söylemiştik. Yargı neydi? Kişilerin kendi aralarında bir anlaşmazlık olursa ya da kişilerin devletle arasında bir uyuşmazlık olursa bu konularda karar verme yetkisi yargıya aitti.
Ve e, yargı ülkemizde bağımsız mahkemeler tarafından uygulanır, uygulanmak zorundadır. Çünkü yargı bağımsız olmazsa, ekonomik, siyasi vesaire çevrelerin baskıları altında olursa özgürce, tarafsız bir şekilde karar veremez. Diyelim ki mahkemelik bir işiniz oldu. Mahkeme bir karar verdi ama siz bu karardan memnun değilsiniz. Onun için üst mahkemelere başvurabilir misiniz? Kesinlikle başvurabilirsiniz arkadaşlar. İtiraz etmek için üst mahkemeler var. Ülkemizdeki en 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 üst mahkeme hangisi? Anayasa Mahkemesi. Sonra e, Yargıtay var. Adli davalar, yani ceza davaları vesairede e, eğer kararı uygun bulmuyorsanız Yargıtay'a başvuruyorsunuz. İdari yönden eğer sıkıntı varsa Danıştay'a başvurulabiliyor. Diğer mahkemelerimize de yine adli ve idari mahkemeler diyoruz. Peki siz ülke içerisindeki bütün mahkemelere başvurdunuz. Ee, bütün hukuk yollarını denediniz. Başka başvurabileceğiniz yer var mı? Var sevgili çocuklar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de yurt dışındaki bir başvuru merci olarak başvurabiliyorsunuz. Şimdi bakın, bu konumuz böylece bitti. Ee, sanki kolay gibi görünüyor. Gerçekten de kolay ama kolay olduğu kadar da çok önemli. Bir daha söylüyorum, devletin temel organlarından bahsettik. Yasama, yürütme ve yargı organlarından, bunların hangi kurumlar tarafından gerçekleştirildiğinden bahsettik. Benim anlatımımı dinledikten sonra siz bir daha kitabınızdan güzelce okuyun lütfen ve e, konuyu güzel bir şekilde pekiştireceğinizi düşünüyorum ben. Şimdi bununla ilgili size e, bir de aslında etkinlik gösterebilirim. Hemen bakın, burada da bu fazla ileriye gitmiş gerçi. Hemen kendi konumuzu seçiyoruz. Buradan bakın, görüyorsunuz e, hızdaki etkinliğimizde devlet yasama, yürütme, yargı organlarını kullanıyor. Bunlar hangileri tarafından gerçekleştiriliyor diye soruyor. Daha sonra tanımlarını yapmış. Bu tanımların cevaplarını istiyor. İsterseniz ben sadece birinci etkinliği sizin için yapayım. Türkiye'de yasama gücü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından, Yürütme gücü Cumhurbaşkanı tarafından, yargı gücü ise bağımsız mahkemeler tarafından kullanılır. Bakalım toplum hayatında ortaya çıkan hukuka aykırılıkları belirlemek, uyuşmazlıkları çözmek, yasalara uymayanları cezalandırmak kimin göreviydi? Yargının göreviydi, değil mi? Meclisin yaptığı yasaları uygulama işi ise yürütme göreviydi. Devletin gücünün ve görevlerinin yasama, yürütme ve yargı organları arasında dağılmasına, yani ayrı e, yasama, yürütme, yargı organları arasında e, dağılmasına ne diyoruz? Kuvvetler ayrılığı diyoruz ve devletin kanun yapma, değiştirme, yürürlükten kaldırma yetkisi ise yasama idi. Yasama, yürütme, yargı güçlerinin birbirlerinin görev alanlarına müdahale etmeden ayrı ayrı çalışmasına ise ne diyorduk? Kuvvetler dengesi adını veriyor idik. Şimdi, evet. Böylece bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Ee, Ben bu konuyla ilgili vereceğim ödevleri de yaptığınızda konuyu gayet iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.